Merhaba efendim, ben Seval Deniz Karahaliloğlu. İzmir'deki sanat etkinliklerinden derlediğimiz bir sanat gündemi programıyla daha karşınızdayız. Bugün kimlikten bahsedeceğiz. Hani ortalıkta çok fazla görünmeyen, sadece nüfus cüzdanımız ya da belgelemek istediğimiz resmi evraklar söz konusu olduğunda aklımıza gelen kimlikten. Yok öyle nüfus cüzdanı, ana adı, baba adı, doğum tarihi ve yerinden bahsetmiyoruz sizlere. Üzerimize görünmez bir elbise gibi giydiğimiz kimliğimizden bahsediyoruz. Acaba oluşum evresinde bir kimliğin, bir şahsiyetin oluşum evresinde anne ve babanın, ailenin, yaşadığı çevrenin, coğrafyanın beslendiği e, kaynakların yanı sıra esas ana etmen nedir diye düşünmekten kendimizi alamadık bir an kimlik kelimesi geçince. Evet, kimlik. Okuduğumuz kitaplardan, gezdiğimiz sergilere, gittiğimiz konserlere, izlediğimiz tiyatro eserlerine, hatta mümkünse eğer gidebiliyorsak bir opera, bale bizi nasıl etkiler? Kimliğimizin oluşmasında bizi bir sanatçının heykeli yontması gibi acaba nasıl yontar diye düşündüğümüzde bir an için, bir an için evet duralayıp şöyle geniş bir nefes aldıktan sonra her şeyi yeniden bir akıl süzgecinden geçirme ihtiyacı hissettik. Evet, bir insanın kimliği nasıl oluşur? Yarınlık aydın, yarın, yarınlardan, aydınlık yarınlardan bahseder dururuz size bir yıldır devam eden Sanat Gündemi programından. Bu aydınlık yarınları oluşturacak bireylerin kimlikleri nasıl oluşur acaba? Bir yandan siyasi çalkantılar, bir yandan toplumun geçirdiği politik e, ve aynı zamanda kültürel, e, sosyal süreç, o süreç içerisinde yaşanan olaylar, yeni doğan nesiller, giden yiten değerler, aynı zamanda yeni dünya düzeni adı altında bize önümüze konan bir çeşit fast food, yani çok hızlı tüketilen yemekler tadında sunulan yeni değerler skalası. İşte bütün bunların, neden mi size bunlardan bahsettik? Bir sergide bunları düşündürdü bize. Bugün açılan bir sergiden bahsediyoruz. Canon Erkayalar Sanat Galerisi'nde. Hiçlik ve kimlik üzerine.
Evet, bir yandan nüfus cüzdanınızı eline, elinize alıyorsunuz. Ana adı, baba adı, doğum tarihi, yeri ve arkasından da kendi kimliğinizi düşünüyorsunuz. Öte yandan kocaman bir hiçlik, bu kimliğin ardından size bakan yüzde oluşan bütün bir birikimi, bütün bir hayatı anlatıyor. Hiçlik kimlik sergisi. E biz de dedik ki bu hiçlik kimlikten yola çıkarak bu güzel fotoğrafları çeken Tahir Ün'le bu konuyu enine boyuna konuşmanın zamanı gelmiştir dedik ve kendisini stüdyomuza davet ettik. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Evet, alt okumalarını doğru yapmış mıyız acaba resimlerin hiçlik kimlik deyince?
Evet, e, kesinlikle doğru. Sanki ben yazıp da vermişim gibi oldu ama e, te- temin ediyorum ki öyle değil.
Yok, kimse yazıp vermedi. <laughs>
Ben çok şaşırdım aslında. E, gerçekten bu kadar doğru okunması çok güzel. E, bu umut da verdi bana bir anlamda.
Teşekkür ederiz efendim. Biz de umutlarla besleniyoruz zaten.
E, çok doğru saptamalardı. Ben teşekkür ediyorum tekrar. E,
Şimdi hemen soralım, hiçlik kimlik nereden aklınıza geldi? Mesela güzel kelebekleri çekebilirdiniz. Yaz mevsimi geldi, ağaçlar yeşillendi, çiçekler, bahar, çimenler, yani güzelim doğa manzaraları.
hı hı hı.
Ülkemiz zaten bunun için biçilmiş kaftan.
Çok doğru.
Bütün doğa manzaralarını ardı ardına sıralayıp güzel bir sergi açabilirdiniz. Niye bu kadar uğraştınız? Hiçlikti, kimlikti, nereden çıktı bu fikir, bu proje?
Şimdi tabii sanıyorum biraz içsel bir rahatsızlık olsa gerek bu. Yani e, bazı insanların içerisinde bir şeyler kıpırdar, e, bir şeyler dürter açıkçası kaba tabiriyle ve onları rahatsız eder.
İyi ki de dürtmüş.
İşte bu dürtülerle yola çıktık diyelim. E, tabii bizim yetiştiğimiz dönem e, bin dokuz yüz yetmişli yıllar, e, belki seksenlere doğru e, gerçekten sancılı bir dönemdi. E, çok yoğun bir takım politik hareketler, e, çok yoğun e, bir siyasi ortam e, ve gençlik, o dönemin gençliği derken biz e, bu yıllarda seksene geldik zaten. E, seksendeki askeri hareketin ardından e, çok ciddi bir süreç başladı. Bu süreç apolitize edilmiş, politikadan uzaklaştırılmış bir gençlikti. E, ve o gençlik büyüdü şimdi. E, evet, kocaman adam oldular ve neredeyse yirmi beşli otuzlu yaşlara geldiler.
Kocaman adam oldular.
E, ve ben e, o gençliğin belki de bir kat üstü, bir kuşak üstü olarak e, onları çok yakından gözleme olanağı buldum. E, ve açıkça şunu da belirtmek gerekir ki e, bu gözlemle dünyanın tek kutuplu yöne doğru gitmesini de e, birleştirdiğimde e, böyle bir seri çıktı ortaya. E, bir sıkıntı fotoğrafı, bir sıkıntı sergisi gibi oldu ama e,
Hiç öyle demeyelim lütfen. Sıkıntı sergisi değil de herkesin nüfus cüzdanını eline alıp gitmesi gereken bir sergi çıktı ortaya diyelim. Öyle diyelim mi?
evet diyebiliriz. E, bunu söyleyebiliriz. Aslında kimliğe bakarsanız bu sorunsal biz doğduğumuzda başlıyor.
E, annelerimiz, babalarımız, büyüklerimiz işte bize bakarak fiziksel olarak ha, buna biz erkek giysisi mavi giydirelim, buna biz kız giysisi pembe giydirelim derler.
Pembe.
E, ve böylece bizim kimlik serüvenimiz başlamış olur. E, seçme şansımız çok yoktur. Ve seksen sonrasında yeni bir kuşak doğdu. E, ve bu kuşağa bir takım kimlikler biçildi. E, bu kimliklerle yola çıkıldı ve artık e, silkelenmenin, e, biraz da dünyaya bakarak e, kendine dönmenin e, ve bir şeyler yapıp yeni kimlikler aramanın zamanıdır diye düşünüyorum ben.
Evet. Ve ne zaman başladı? İlk kareyi ne zaman çektiniz?
Valla şimdi e, aşağı yukarı bin dokuz yüz seksen yedide falan e, bu düşünce bende e, ortaya çıkmaya başladı. E, fotoğraf e, çalışmalarında ben şuna inanırım hep. Az önce dedik ya, kelebektir, doğadır, şudur, budur. E, bunlar güzel şeyler tabii ki. Aslında bunlar da olmak durumunda ve bunlarla da beslenmek zorundayız biz. E, fakat e, sanat e, yapısı gereği muhalif olmak durumunda. E, Evet, evet, kesinlikle böyle sorgulamak durumunda.
Sorgulamak durumunda diyelim biz ona, değil mi? Yani neden sorusunu sormak durumunda.
Neden, niçin sorularını sormak ve buna bir yanıt, alternatif yanıtlar sunmak durumunda. E, dolayısıyla e, bu süreç e, aşağı yukarı seksen yedilerde başladı ve çok seyrek, yani ayda bir fotoğraf, belki iki ayda bir fotoğraf gibi e, üreye üreye doksan bir doksan iki yıllarında e, bir sergi fikri doğmaya başladı. Ve toplam otuz otuz beş fotoğraflık bir sergi çıktı ortaya. E, bu sergi e, çoğu e, agrandizör, yani klasik fotoğraf yöntemleriyle üretildi. E, ama bir kısmına da e, bilgisayar müdahalesi e, yapıldı. E, ve bu şekilde e, birçok yerde sergilendikten sonra nihayet İzmir'e de e, sergiyi açmak gibi bir şansı bulduk.
Evet, şimdi arada bir cümle var. Ben ayda bir fotoğraf çektim deyince seyircilerden bazıları şöyle düşünmeden kendilerini alamayacak. Ne yani? Adam tembel mi? Ayda bir defa fotoğraf çekiyor. Canım ben fotoğraf makinesini elime aldığımda neredeyse otuz altı pozu bir anda bitiriveriyorum. Evet, bir de böyle soru gelecek şimdi size.
Evet, o güzel bir soru ama e,
Ne olacak? Ayda bir fotoğrafı çekmek o kadar zor mu canım? Yani insan bir saatte bir otuz altı pozu bitirir yani, değil mi? Öyle değil mi efendim?
doğru, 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 çok doğru. Hele şimdi dijital kameralar var ki artık e, hepsini birden, doğru, hepsini birden harcama şansınız var.
Hiç üç yüz seksen pozu bir anda bitiriyoruz. Bir yarım saatte bitiyor üç yüz seksen poz. Tabii.
E, ama mesele öyle değil tabii. Yani e, e, ama e, kafanızda konsepti bitirmeniz lazım.
Neden ayda bir poz? O zaman e, konunun ana fikrini besleyecek bir düşünce, materyal mi aradınız?
Evet.
Ne oldu?
Evet, evet, materyal aradım. Ee, bunun içerisine e, metinler, okuma metinleri dahil, bunun içerisine fotoğraflarda kullandığım e, objeler dahil, modelin hazırlanması dahil geçen süreyi katabiliriz. E, ve neredeyse her fotoğraf için bir öykü düşündüm ben. E, öykü düşündüm.
Bu da çok güzel. Hı hı.
E, her fotoğraf için belli bir altyapı, bir zemin e, buldum ve fotoğrafı onun üzerine inşa ettim. E, böyle gelişti sergi ve e, o şekilde e, yaklaşık bir beş yıllık süreç içerisinde e, bu seri tamamlandı.
Ve, e, ve ortaya şu anda Canon Erkayalar Sanat Galerisi'nde programın sonunda sizin gitmenizle birlikte başlayacak olan <laughs> sergi ortaya çıktı, öyle değil mi?
Evet.
Bugün açılışı var.
Evet, evet.
Gelelim Canon Erkayalar Sanat Galerisi'nde hiçlik ya da kimlik. Tıpkı olmak ya da olmamak gibi, değil mi? Hani Hamlet öyle diyordu ya, kuru kafatasını alıyordu eline ve soruyordu.
Evet. Hı hı hı.
Olmak ya da olmamak dünya literatürünün neredeyse en önemli sorusu haline gelen sorusunda Hamlet'e sorduruyordu ve mezarcıya soruyordu galiba bunu.
Doğru. Evet, eline alarak.
Eline alıyordu kafatasını ve soruyordu olmak ya da olmamak.
Evet. Çok önemli bir soruydu bu, e, ya da sorgulamaydı. E, hiçlik ya da kimlik de bence o denli önemli bir sorgulama olmalı. E, özellikle globalleşen bu dünyada, e, küreselleşen bu dünyada, e, sizin tavrınıza uygun tabii ve çok doğru.
Küreselleşen bu dünya, dünyada. Teşekkür ederim.
<laughs>
<laughs> Yani globalleşen, ben burada Türkçesini zaten alt okumalarını vereceğim efendim.
Kesinlikle.
Tercümesiyle, simultane ve tercümeyle birlikte vereceğiz.
E, küreselleşen bu dünyada e, gerçekten de bizim bir parça daha kendimize dönüp sorgulayıp neredeyiz sorusunu ve kimiz sorusunu birlikte sorup bireysel olarak bir dayanıklılık içerisinde e, bu tek kutuplu dünyada, e, bu pazar boyutu giderek artan ve yükselen dünyada e, tüketen birer nesne, tüketen birer varlık olmanın ötesine geçerek e, özgür birer birey olmanın keyfini tatmak gibi e, bir gerekliliğe ihtiyacımız var.
Evet.
E, bence bu sergide e, bir parça onu sorgulayacak izleyenler görecekler.
Aslında her bir fotoğrafın önünde uzun uzun bakıp, düşünüp alt okumalarını yapmak gerekiyor. Beni çok çarpan fotoğraflardan biri de tam girişte bulunan e, Canon Erkayalar Sanat Galerisi'nin önünde bulunan bir fotoğraf. Çok enteresan.
Hı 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 hı
Bir kadın ve kadının ayakları dibindeki kuru kafa tasları.
hı hı.
Her birinin üzerinde de numaralar var. Öyle değil mi?
Evet.
İlk önce kuru kafa tasları ve numaralardan başlayalım isterseniz e, okumalara.
Şimdi tabii ki e, numaralar birçok fotoğrafta var orada. E, numaranın e, ve kafataslarının birlikte amacından söz etmek gerekirse çok sıradanlaşmış, e, çok tek düzeleşmiş bir insan boyutundan söz etmek gerek. E, orada anlatılmak istenen de odur zaten. E, bir anlamda kimiz, hiç miyiz, sıradan mıyız, E, bize atfedilmiş, bize verilmiş, damgalanmış numaralarla ya da kimliklerle mi yaşamaktayız? E, nedir bunlar? Bunun sorgulamasıdır bu ve arkadaki e, bütün bu sorgulamaya karşın umutsuzluğu üzerinde taşıyan, e, belki de bu soruların yanıtını arayan, e, yarı ölü, yarı canlı gibi, yarı kapalı, yarı açık gözle bakan e, bir insan e, ile bütünleşmiş bir fotoğraftı. E, dolayısıyla e, gerçekten de sorgulamanın iyi anlam bulduğu fotoğraflardan birisidir.
Evet efendim, o zaman biz sergiye gidelim, sergiyi gezelim istiyoruz ama yönetmenimiz oradan işaret ediyor.
Hı hı.
Diyor ki sergi çok güzel, gezdirelim ama ilk önce birazcık merak unsuru katalım olaya diyorlar. Çünkü bir reklam arası vereceğiz. Reklamlardan sonra programımız fotoğraf sanatçısı Tahir Ün'le beraber devam edecek. Sizi Hiçlik ve Kimlik sergisine götüreceğiz. Bizden ayrılmayın diyoruz. Reklamlardan sonra Sanat Gündemi programı Tahir Ün ve Hiçlikle Kimlik sergisi arasında devam edecek. Evet, Hiçlik ve Kimlik sergisiyle devam edeceğiz programa. Tahir Ün, fotoğraf sanatçısı, bugün bizim program konuğumuz. Beraberce kimliksizleştirilmeye doğru giden bir toplumda bireylerin üzerlerine biçilen şu besmele kıyafetini bir safra gibi atmalarının öyküsünü anlattığı fotoğraflarından bahsediyordu. Bu fotoğrafların çekilme sürecinden bahsettik ama bu fotoğraflar bir de neredeyse tüm dünyayı dolaştı. Hiç abartmıyoruz dünyayı dolaştı derken. Benim elimdeki listeye göre bakın okuyorum: Yorkshire, Amsterdam, Adana, Ankara, Bursa, Çanakkale, İzmir ve evet dışarıda iki tane Yorkshire görüyorum. Bir Lamp Galeri, bir Artlink Exchange Galeri var. Amsterdam'da da The World Building Galeri var.
Evet,
Tabii Belçika dili, Amsterdam'ın diline sahip olmadığım için bilemeyeceğim.
doğru. Ben de sahip değilim. Hı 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 hı.
Flemenkçeyi bilmiyorum çünkü. Ee, burada çok farklı yerleri gezmiş, e, hiçlik ya da kimlik sergisi, öyle değil mi?
Evet.
Üstüne üstlük Amsterdam'dan başlamış yola.
Hı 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 hı.
Neden Amsterdam'dan başladı hakikaten? Kalkış neden Amsterdam?
Ee, bu şey değil tabii. Yani benim tercihim değildi bu. Ee, bir organizasyon vardı. Ee, İngiltere'de, Londra'da başlayan bin dokuz yüz doksan sekizdi sanıyorum. Ee, bir Dünya Fotoğraf Yılı diye bir e, etkinlik e, çerçevesi vardı. Bu çerçeve içerisine alındı. Ee, ama dendi ki önce biz Amsterdam bağlantılı buna gidelim. Oradan e, İngiltere'ye alalım e, ve o şekilde devam etsin.
Hı hı.
Tamamen tesadüfi, tamamen rastlantısal olarak devam etti.
Hı hı. Sonra arkasından da Yorkshire.